Emir bu da ne? Kocaman bir yumurta. Acaba içinde ne var? Hadi Emir. Hadi. Az kaldı. Hadi. Hadi. Hadi iki elinle tut. Hadi. Aferin. Aa, olmadı. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Yumurta çıkmıyor. Aa, çıktı. Emir yumurtasını almış. Ta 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 tam. Evet, şimdi Emir içini açacakmış. İçinde ne çıkacakmış acaba? Emir nereden açılıyor? Emir nereden açılıyor? Bulamadın mı? Oradan açılmıyor ama. Bak oradan açılıyor, arkadan açılıyor. Bak buradan açılıyor. Hadi sen aç. Hadi aç. Hadi. Bak oradan açılıyor. Hadi. Aferin sana bak. Buldun. Aa, kocaman yumurta. Emir hadi içini aç bakalım ne varmış içinde. Hadi Emir. Hadi. Hadi biraz daha. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Hadi Emir. Hadi biraz daha. Aferin bak açılıyor. Hadi. Hadi. Açamadın mı? Tamam sen tut ben çekeyim hadi. Oh, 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 oh. Açamadık. Gördün mü? Dur. Burada bant varmış. Bant sökeceğiz. Sonra açılacak, tamam mı? Dur bekle. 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 Evet açacağız. Hadi şimdi sen aç onu. Hadi aç. Aç Emir hadi. Hadi. Aa, neler varmış burada. Ta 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 tam. Neler varmış.
Oo, bu bir tavşan. Bu bir tavşan Emir. Aa, Emir çok sevmiş onu. <laughs> Bu ne acaba? Aa, çok güzel. Bak Emir, burada yapbozlar var. Yapbozlar var burada. Aa, bir de şeker çıkmış içinden. Evet, bu da raket, bak çok güzel. Top oynarsın onunla. Bak bu da şeker. Aa, burada ne varmış? Oyuncaklar varmış bak. Oo, çok güzel oyuncaklar var burada. Çok güzelmiş Emir. Oo, buna üfle bakalım, üfle. Hayır, böyle ağzından üfle. Elini bırak, elini elini çek, elini çek, üf. Hayır hayır, elini çek, eline sıkma. Üfle, üfle. Üfle, üfle. Bak bak böyle böyle bak bak bana bak bana bak bana bak. Şşt. Hadi sen yap. <laughs> Aferin sana. Hadi bir daha yap. <laughs> Bir daha yap Emir. Aferin sana ya. Bu da neymiş ya? Aa, bu bir kalem olsa gerek. Galiba kalem. Çok güzelmiş ya. Evet Emir. Tamam mı? Evet. Bunda da bir kart. Yapbozun şekli galiba. Evet. Emir şimdi bunlarla oyun oynayacakmış. Tamam mı Emir? Tamam. Emir bir bay bay yap. Bay bay yap bir. Evet, Emir size bay bay yapıyor.